Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dinozor çekeceğiz. Adam işte. Şey, ben bunu yeni aldım. Nereden aldım söylemeyeceğim. Hızlıca geçelim. Bu arada kopabilir. Dişleri de var arkadaşlar. Böyle istersem açabiliyorum. Like, at, like atmazsanız işte bu sizin evinize gelecekmiş. Bana öyle dedi. Neyse.
Arkadaşlar şey ben Hasan. Ben kuzeniyim. Bir şey alacağım da. Yüzümü görmeyin lütfen.
Ben kapatayım.
Ekranı kapat. Er, ekranı kapat. Heh, tamam. Tamam, açabilirsin.
Şimdi devam edelim. Böyle burası da var. Bura hemen kopar diye düşünüyorum. Ben bunun orijinalini almıştım. Onu kaybettim. Şimdi böylesini aldım. Bende daha vardı, hepsi patladı arkadaşlar. Neyse devam edelim. Bakın arkadaşlar, bu beni yiyor. Like atmazsanız yiyecekmiş. Like atın yoksa Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar bu arada daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız e, abone olup like atmayı unutmayın ve yorum bekliyorum. Arkadaşlar bence ben sadece on bin abone istiyorum yani. on bin, iki bin yani fark etmez. Ne olursa bini geçeyim.
Çok uzadı arkadaşlar, kopacaktı. İçinde kum var. Arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bakın. Şimdi bak like at like bakın bak like atmazsanız bu sizin evinize gelecekmiş. Gülüyor arkadaşlar, gülüyor. Abone olup like atın yoksa Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar.